Milletvekili Tin ziyaretlerine devam ediyor, vatandaşlarla bir araya geliyor, hasbihal ediyor, sorun ve dertlerini dinliyor. AK Parti Denizli Milletvekili, Türkiye Büyük Millet Meclisi Sanayi, Ticaret, Enerji, Tabii Kaynaklar, Bilgi ve Teknoloji Komisyonu üyesi Şahin Tin, bir özel davet dolayısıyla Bozkurt ilçesine bağlı İnceler Mahallesi'ne gitti, dönüş yolunda da ilçe merkezindeki bir kahvehaneye çat kapı uğradı. Burada vatandaşlarla selamlaşıp hasbihal eden Milletvekili Şahin Tin, "Biz sadece seçim zamanlarında değil, her zaman halkımızın arasındayız. Kah kahvehaneler, düğün, dernek, cenaze ve mevlitlerde, kah sokakta her an her yerde milletimizle buluşmayı, onlarla sohbet etmeyi, birlikte sıcak bir çay içmeyi ihmal etmiyoruz. Onların derdini derdimiz, keyfini ve heyecanını heyecanımız biliyoruz. Bizim milletimize duyduğumuz aşka ve sevdaya kimse el uzatmasın, kem gözlerle bakmasın, yoksa bedeli ağır olur. Kurulduğumuz ilk günden bugüne AK Parti olarak girdiğimiz her seçimde milletimizin teveccüh ve desteğini aldık. Oysa muhalefet girdiği her seçimde yenilgiye ve hatta hezimete uğradı. Milletimizle yol yürümeyi başaramayanları milletimiz kenarda bekletmeye devam edecektir" dedi.